Sen benim on yedi yaşımsın. Sen benim on yedi yaşımsın. İlk gençliğe adım atışımsın. İlk sevdaya bakışımsın. Sen benim on yedi yaşımsın. E deli çağımsın. Sen benim ayakkabımın arkasındaki ilk bakışımsın. İlk cigaram, ilk ıslığım, ilk kızgınlığım, ilk aldırışımsın. Sen benim ilk ütülü gömleğimsin. İlk şiirim, ilk kavgam, yaşamı ilk fark edişimsin. Sen benim on yedi yaşımdasın.
Yazlık sinemanın kapısında saçları taralı bir oğlan. Cebimde iki gazoz parası. Gönlüne tarifsiz rüzgarlar dolar. İki film bu akşam, birinde Yılmaz Güney oynuyor, birinde Fikret Hakan. Bak Suat Sayın söylüyor cızırtılı plaktan. Rüyadır gördüğüm bütün ümitler. Gözlerim beni perişan eyler. Aşk masalında şarkılar söyler. Beni hülyalara salan gözlerin.
Yazlık sinemanın kapısında saçları taralı bir oğlan, bir külah çekirdeği, mangal gibi yüreği var bilesin. Sen benim on yedi yaşımdasın. Deli çağımın aynaya ilk bakışım, babamla ilk kavgam, evden ilk kaçışım, serçeleri sevdimse senden, minibüslere muavinlik ettiysem, bil ki tesellisi sensin. Dinliyorsam Orhan Gencebay, Tophane Saraçhane, kahveyi öğreniyorsam nereden biliyorum şiirleri Ümit Yaşar'ın, pazar sabahı kapının önünden geçtiysem içimde kıpır kıpır soğuk meltemi sensin.
Sen benim on yedi yaşımsın. Okulu ilk atışım, ilk kez birine gümüş kolye alışım. Sen benim ilk sakarlığım, ilk tuhaflığım, ilk yakalanışımsın. Sen benim on yedi yaşımsın. Mahallenin delikanlısı, elleri ceplerinde, dudağında ıslığı, başında Kavak Yelleri. Şarkılar mırıldanıyor. Zalimin zulmü varsa, sevenin Allah'ı var yeni çalıyor kırk beşlik plaklarda. Hayri Şahin ortalığı kavuruyor. Mahallenin delikanlısı, cebinde iki gazoz parası, yüreğinde bir pıtırtı, alışmaya çalışıyor, sana alışmaya.
Akşamları işportaya çıkıyor. Bir defter, bir kalem, bir çakı alana aynayı bedava veriyor. Yani günler geçiyor on yedi yaşının bütün tadıyla.
Sen benim on yedi yaşımsın, deli çağımsın, ilk maça gidişim, Cemil Turan'ı ilk seyredişim, ilk sevincim, sen benim anamın muskasını nasıl astıysam göğsüme, öyle güvendim sabahların eskisi gibi geçiyorsun kapıdan. Karşı komşu Nazile teyze ekmek istiyor bakkaldan. Çocuklar top oynuyor mahallenin arasından. Bir bakıyorum ki cama, o da ne ki güvercin konuyor. İyi mi? Her şey güzel oluyor. Bu hengame nasıl yakışıyorsa İstanbul'a, bana da aşk öyle yakışıyor.
Anam koş kapa diyor muslukları. Üç gündür akmayan sular geliyor. Ben on yedi yaşındayım, hayat benden yana duruyor. Sen benim on yedi yaşımsın, deli çağımsın. Ayakkabılarımın arkasına ilk basışımsın. İlk cigaram, ilk kızgınlığım, ilk aldanışımsın. Sen benim ilk ütülü beyaz gömleğim, ilk şiirim, ilk kavgam, yaşamı ilk fark edişimsin. Sen benim on yedi yaşımsın. Sen benim, sen benim, sen benimsin.
Sen benim,
Sen benim her şeyimsin.
sen benim on yedi yaşımsın lan.
Hiçbir şeyimsin,
Sen benim on yedi yaşımsın.
hiçbir şeyimsin.
Gençliğimin ilk çağı. Hayatı bilmezken aşkı yaşadım. İlk çağımsın lan. Sen benim on yedi yaşımsın. Benim göz bebeğim. Benim on yedi yaşımsın. Sen benim on yedi yaşımsın. Sen benim ilk aşkımsın. İlk aşkımsın. Sevdamsın lan. İlk aşkım.